Merhabalar. Bu videomuzda zaman girişinin nereden ve nasıl yapıldığını göreceksiniz. Ana sayfa üzerinde bulunan kısa yol butonlarını kullanarak zaman giriş ekranına hızlıca ulaşabilirsiniz. Sol tarafta bulunan İşlerimiz sekmesi altında dosyaları tıklayın. İlgili dosyayı seçin. Dosya üzerinde bulunan kısa yol butonunu kullanarak zaman ekle ekranına ulaşabilirsiniz. Dosya içerisinden ekle yapıldığında dosyaya ait ilgili alanlar dolu gelmektedir. Zaman sahibinin adını ve aktivite türünü listeden seçin. Yapılan çalışmanın açıklamasını ekleyin. Zamanı onaylayacak yöneticiyi listeden seçin. Çalışma için harcanmış zamanı ekleyin. Sağ üst köşede bulunan Kaydet Onaya Gönder butonuna tıklayarak zamanı onaya gönderebilirsiniz. Onaya gönderilmiş zaman üzerinde zaman sahibinin değişiklik yapabilmesi için ilgili yöneticinin zamanı geri göndermesi gerekmektedir. Geri gönderilen zaman hazırlık aşamasındayken değişiklikleri yaparak tekrar onaya gönderebilirsiniz.